Diğer bir yapılan eleştirilerden bir tanesi hükümetin tipik ve Aksa'ya çalıştığı yönündedir. Arkadaşlar, bu borç Aksa'ya olan da tipikle yapılan anlaşma da Kıbrıs Türk halkının menfaatlerini içeren işlerdir. Bu borç halkın borcudur, devletin borcudur, Kıbrıs'ın borcudur. Bu borçlar, bu borçlar, bu, bu, bu borçlar, bu borçlar sevgili arkadaşlar, bu borçlar sevgili arkadaşlar oluşurken halkın borcudur.
Halkın borcu değildir. Halk faturalarını ödemiştir. Bu borçlar niçin oluştu? Bunu halka açıklayın. Halkın borcu değildir.
Halka bakın, halk, halk sevgili devrim, ben sizi dinlerim.
Halk faturasını ödemiştir. Halk faturasını ödemiştir.
Lütfen dinlemeyi öğreniniz. Size saygı gösteririm.
Halkın borcu değildir.
Ben sizin hiçbir konuşmanıza atılmıyorum.
Halkın borcu değildir. Senin beceriksizliğin sebebidir.
Patavatsızca siz de buradan çocuk çocuk konuşmayınız. İlkokul çocuğu gibi. Lütfen sessiz olunuz. Ben sizi dinlerim. Siz de beni dinleyiniz. Lütfen.
Dinleyelim lütfen. Sayın Bakan devam edin.
Rica ederim size.
Sayın Bakan devam edin.
Birbirimizi arkadaşlar, birbirimizi arkadaşlar
Halkın borcu değildir bu borç.
Sayın Bakan devam edin.
birbirimizi incitmemize gerek yok. Bakınız, bu kürsüden, bu kürsüden siz çok daha fazlasını söylersiniz. Ben sürçülisan ettiysem özür dilemesini bilirim. Ama sizden de aynı özürü yapmanızı da şahsen beklerim.
O kelimeyi çıkaralım tutanaklardan. Devam edin.
Yani bir borcumun maliyeden mi çıkacak?
Dinlemeyi dinleyelim. Lütfen dinleyelim. Devam edin Sayın Bakan.
Kıptek'ten mi çıkacak? Bunları tartışmamıza gerek yok arkadaşlar. Borç hepimizin borcudur. Bu devletin borcudur. Kıptek de bu devletindir. Toprak ürünleri de bu devletindir. Bilmem hangi kurum da bu devletindir.